Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Ülker Bisküvi'nin bilançosu üzerine konuşmak istiyorum. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimi açısından oldukça önemli. Bir kişinin bile etkileşimi artırması oldukça değerli, bilginiz olsun. O yüzden benden ne olur demeyin. Ee, onun dışında bizlere katıl butonuyla destekte bulunabilirsiniz. Katıl butonuna özelde bildiğiniz gibi bir Telegram grubumuz var. Ona katılmak içinse katıl grubundaki o topluluk kısmından linke tıklayabilirsiniz. Şimdi gelelim Ülker Bisküvi'nin e, bilançosuna geçmeden önce ufak çaplı bir teknik bakmak istiyorum. Bakın burada Ülker Bisküvi son gün bakın iki bin yirmi ikinin sonlarındaki zirvesine doğru yaklaşmış. kırk sekiz kırk dokuz lira civarında bir zirvesi vardı Ülker Bisküvi'nin. Bakın son gün buraları denediğini ama kıramadığını görüyoruz. Burası aslında önemli satış bölgeleri de olabilir. Yani öncelikle alım için buraların kırılmasını beklemek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani Ülker Bisküvi'yi almaya e, niyetli olan insanların öncelikle buranın kırılıp buradan teyit beklemesinin daha mantıklı olacağını söyleyebilirim. Şimdi gelelim Ülker Bisküvi'nin hemen bilanço kısmına. Öncelikle dönen varlıklara baktığımız zaman yirmi beş milyardan yirmi dokuz milyara çıktığını görüyoruz. Bu oldukça güzel. Dön-, duran varlıklara baktığımız zamansa on iki nokta altı milyardan on beş nokta sekiz milyara çıkmış. Bu da yine çok kötü değil. Yani burada enflasyon altı bir artış var ama, e, yine de artış olması, e, güzel bir şey aslında. E, çok iyi olmasa da. Şimdi toplam varlıklarımızda bakın otuz yedi nokta sekiz milyardan kırk dört nokta dokuz milyara çıkmış durumda. Gelir tablosuna baktığımız zamansa, pardon, e, yükümlülüklere baktığımız zamansa on altı nokta sekiz milyardan on bir nokta dokuz milyara çıktığını görüyoruz. Yani burada dönen varlıklarımız artarken bakın buradan yirmi beşten yirmi dokuza çıkmış. Ee, burada kısa vadeli yükümlülüklerimizin azaldığını görüyoruz. Yani bu, bu oldukça güzel bir durum. E, zaten dönen varlıkların altındaymış kısa vadeli yükümlülükler. Bakın bir önceki, e, bir, yani iki bin yirmi ikinin sonunda, e, şu anda da artık cari oranın iyice arttığını söyleyebiliriz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa bakın şirketin uzun vadeli yükümlülüklerinin daha fazla olduğunu görüyoruz. on üç nokta iki milyardan yirmi dört nokta üç milyar T L'ye çıkmış durumda. Öz kaynaklara baktığımız zamansa bakın burada bizim ilgilendiğimiz kısım ana ortaklığa ait öz kaynaklar beş nokta altı milyardan beş nokta dokuz milyara çıktığını görüyoruz. Yani öz kaynaklarımız aslında hiç artmamış, e, desek, e, çok da sö-, yanlış bir şey söylemiş olmayız. yüzde on civarında bile bir artış maalesef yok. Aşağı doğru inelim.
Bir de gelir tablomuza bakalım. Şimdi burada hasılata baktığımız zaman çeyreklik bazlı beş nokta dokuz milyar, yani altı milyar civarından dokuz buçuk milyara çıktığını görüyoruz. Yani yüzde elli civarında bir artış var. Bu ne yazık ki enflasyona göre çok çok düşük. Enflasyon yüzde yüz sekiz. E, buna göre değerlendirdiğimiz zaman. Peki enflasyon neye göre yüzde yüz sekiz? ENAG enflasyonu. ENAG, e, Haziran ayı enflasyonumuz yüzde yüz sekizdi. Ben ENAG'a göre bakıyorum. Siz isterseniz TÜİK'e göre de bakabilirsiniz. E, şimdi buna göre baktığımız zaman, yani ENAG'a göre baktığımız zaman bu artışımız ne yazık ki yeterli değil. Onun dışında altı aylık baktığımız zaman da on bir nokta sekiz milyardan on dokuz nokta altı milyara çıktığını da söyleyebiliriz. Bu da ne yazık ki yine yeterli değil. Brüt kâra bakalım peki maliyetler düştükten sonraki e, brüt kârımıza bakın burada bir nokta altı milyardan üç milyara neredeyse çıkmış. Bu da yine tam yeterli değil. E, altı aylık baktığımız zaman üç buçuk milyardan altı nokta dört milyara çıkmış. Bu da yine iki kata ulaşmamış. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa bakın burada bir nokta iki milyardan iki nokta sekiz milyara, bakın bu oldukça güzel. İki katı aşmış esas faaliyet karı anlamında. altı aylık baktığımız zaman da iki nokta altı milyardan beş milyara çıkmış durumda. Ee, burada altı aylıkta tam enflasyona kafa kafaya olmasına rağmen, e, çeyreklik bazlı enflasyonu yenmeyi başarmış diyebiliriz. Şimdi finansman gelirleri ve giderleri öncesi faaliyet karına baktığımız zamansa bakın burada da yine bir nokta sekizden beş nokta sekize çıkmış. Oldukça güzel. altı aylıkta da üç buçuktan sekiz buçuğa çıkmış. Bunlar da yine oldukça güzel. Bilançonun buraya kadar olan kısmı oldukça başarılı. Peki bundan sonrasına baktığımız zamansa bakın burada faaliyetler vergi öncesi, e, karı zararına baktığımız zaman bakın burada şirketin hiçbir türlü kar elde edemediğini görüyoruz. Peki neden? Burada çünkü çok ciddi bir finansman giderleri mevcut. Finansman giderlerine baktığımız zaman bakın eksi iki milyardan eksi yedi milyara çıkmış. altı aylıkta da eksi dokuz milyarmış ve bu dokuz milyarın yedi milyarı bu çeyrekte gerçekleşmiş. Hatta yedi milyar da değil, yedi nokta altı milyar T L'lik bir finansman gideri mevcut. Ve bu finansman gideriyle birlikte de şirketin ana ortak paylarındaki net karı da negatif yazmış durumda. Şirketimiz ne yazık ki bu finansman giderlerinden kaynaklı olarak negatif net kar getirmiş. Peki finansman gideri ne, yani ne olabilir diye baktığımız zaman bakın burada on sekizinci notta bunun yazdığını görüyoruz. on sekizinci not içinde şöyle C T R L F'ten ya finansman giderleri diye direkt yazabilirsiniz. Şöyle Bu şekilde de çıkabilir bakın. on sekizinci şeyde teker teker aşağı doğru inip de bulabilirsiniz. Ben direkt finansman gideri yazarak geldim. Bu dipnotlar da oldukça önemli bu arada. Yani finansal raporlarda mutlaka dipnotları da, e, okumayı unutmayın. Şimdi finansmandan kaynaklanan, e, giderlere baktığımız zaman burada en çok giderinin finansmandan kaynaklanan kambiyo zararlarından yazdığını görüyoruz. Peki kambiyo zararları nedir? Hemen ona da bakın ufak bir Google taratmasıyla yani bulabiliriz. Kambiyo zararı nedir? Şöyle yazalım mesela. E, bakın kambiyo zararı işletmelerin yabancı paralar ile yaptığı işlemler sonucu kur farklarından dolayı ortaya çıkan olumsuzluklarla oluşur. Yani bu şirket yabancı paralarla, e, yaptığı işlemler sonucunda eksi yedi nokta yedi milyar zarar yazmış iki bin yirmi üçün ilk altı ayında. Son çeyreğinde de altı nokta dokuz milyarlık bir zarar yazmış. Şirket yabancı para olarak ne yazık ki iyi durumda değil aslında, bunu görebiliyoruz. Ee, burada yani bunlardan kaynaklı olarak şirketin net karının negatif geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi, e, burada biraz da detaylı bakalım bilançoya. Bakın böyle baktığımız zaman bakın aslında satışların bir önceki çeyreğe göre düştüğünü de görebiliyoruz. F A V Ö'müz bir önceki çeyreğe göre düşmüş. Zaten bir önceki senenin, e, F A V Ö'ne göre iyi bir F A V Ö gelmemiş ne yazık ki. Net karımız da inanılmaz bir şekilde sert bir, e, negatiflikle gelmiş. Şöyle on çeyreklik baktığımız zaman bakın, e, bu son çeyrek eksi bir nokta altmış dokuz milyar T L'lik bir net kar zararı yazmış şirket. Ve bu son on çeyreğin en kötü net karı çeyreklik bazda baktığımız zaman. E bakın FAVÖK ve satışlar gene bir nebze gıdım gıdım yükseliyormuş ama ne yazık ki net kar anlamında şirketimiz iyi durumda değil. Bunu söylemek istiyorum. E, burada brüt kar marjımız son çeyrekte düşmüş. FAVÖK marjımız son çeyrekte düşmüş. Net kar marjımızda çok çok ciddi bir düşüklük var. Zaten negatif. Cari oranımız bakın, ee, çok düşük gözüküyor ama bence iyi seviyelerde, yani iki nokta kırk dört. Gayet güzel. Kaldıraç oranımızın yine, e, bir tık arttığını görüyoruz. Öz kaynak karlılığımızın zaten, e, eksi sıfır nokta yetmiş ikiye geldiğini, yıllıklandırılmış bazda da şirketin, e, net karının, e, ne yazık ki negatif olduğunu söylemek istiyorum. Bunlar hiç iyi şeyler değil. Çünkü şirketin bakın F K'sı bulunmuyor. Şirketin F K'sı bulunmadığı ne demek? Bulunmaması ne demek? Şirketin yıllık anlamda net karının, e, negatif olması demek. E, bu anlamda ülkenin yatırımcıları, e, burada döviz bazlı işlemlerden dolayı bu net karının, e, negatif geldiğini bilsinler. E, pe-, peki bu ne zaman artıya döner? Yani tabii ki de bu döviz kurundaki, e, hareketlenmenin bu şirkete olumlu yansımasıyla birlikte, e, ancak o zaman dönebilir. Onu da müşteri ilişkilerinden, yani yatırımcı ilişkilerinden öğrenebilirsiniz daha detaylı olarak. Şimdi gelin bir de sektörel bazda durumuna <clears throat> bakalım şirketin. Şimdi Ülker'e baktığımız zaman bakın bir, e, Ülker'in şöyle şirket kodunu getirdiğimiz zaman bakın Ülker'in e, zaten F K sektörüne göre kötü. P D D D'si iki nokta seksen birmiş. Sektör ortalaması bakın yirmi sekiz nokta kırk beş. Yani bu çok ciddi bir, e, fazla. <clears throat> T E T M T'nin bakın buradaki payı çok fazla. Yani burada ağırlıklı bakmak daha mantıklı olabilir ama yine yani her türlü Ülker'in burada ucuz kaldığını söylemek istiyorum. Onun dışında F D F A V'ye baktığımız zaman dört nokta doksan altı, Ülker yine bu anlamda oldukça ucuz kalmış. Şöyle piyasa değeri, e, baktığımız anda bakın Ülker normalde buradaki piyasa değeri en yüksek olan şirketlerden biriydi bundan birkaç sene önce. Ama ne yazık ki Ülker, e, burada, e, açıkladığı kötü bilançolarla birlikte e, işte Yayla Gıda, Kayseri Şeker gibi bakın bu tarz şirketlerin gerisine düşmüş durumda. Evet dostlar, ne yazık ki bilançomuz iyi değil, onu söyleyelim. Yani şirketin döviz anlamında sıkıntıları bulunuyor. E, bu anlamda da bilançoyu iyi getiremiyor diye özetlemek istiyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese de bol kazançlar diliyorum.